Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi, tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz kalanşo çiçekleri, kalanşo bakımı, kalanşolardaki hastalıklar, kalanşo budaması ve kalanşolarımızı bakımını, sulamasını, konumlandırmasını yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onunla ilgili çeşitli bilgiler sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi kalanşo çiçekleri gösterişli çiçeklere sahip, rengarenk çiçekleri olan, midisi, minisi ve daha büyük boyu olan birçok çeşit ve türü olan çiçeklerdir. Kalanşonun dış ortamda dayanıklı olan türleri olduğu gibi iç ortamda bakılması gereken türleri de vardır. Bu daha çok iç ortamlarda, çok hava değişimi olmayan alanlarda, özellikle yazın sıcak havalarda daha serin yerlerde konumlandırılması gereken, unlu bite çok açık olan bir tür. Bu tür daha dayanıklı, unlu bite hastalıklara karşı daha dayanıklı, kolay kolay bu tür kalanşoda çiçek kaybı olmuyor. Bunu alıp yıllarca bakabilirsiniz. Bu tür ise dikkatli bakmazsanız ve özellikle yaprak bitlerine ve unlu bite karşı arada yaprak diplerini ilaçlayıp havalandırmazsanız bu tür daha dayanıksız olabiliyor. Şimdi kalanşoların arkadaşlar toprakları geçirgen, saksıları geçirgen ve besleyici bir toprak olması gerekiyor. Kum da olması gerekiyor içinde geçirgenliğini artırmak için. Benim yaptığım gibi ben şurada gördüğünüz gibi bakın kalanşolarımın bütün çiçeklerimin köklerine evde haşladığım yumurtaların kabuklarını atmıyorum. Bir poşete dolduruyorum. Sonra onları küçük ebatlarda kırarak, ezerek bitki topraklarıma karıştırarak bitkilerime besin olmasını sağlıyorum. Tıpkı pirinci yıkadığımda suyunu dökmediğim gibi, ıspanak yıkadığımda suyunu dökmediğim gibi sebzelerin suyunu da dökmeyerek ya da domates salata çok fazla kabuğu çıkmış ve doğramışsam onları bir suda bekletiyorum. O suyu alıp bitkilerimin köküne döküyorum. Posasını da götürüp bahçeye ya da çöpe, artık neresi olursa oraya atıyorum. Bahçeniz varsa bahçenize gömebilirsiniz posalarını. Çünkü çok güzel bir gübre oluyor. Özellikle bahçedeki ağaçlara. Kalanşolarınızın toprakları geçirgen ve dediğim gibi kumlu ve içine çeşitli takviye edici yumurta kabuğu gibi bitki besinleri katabilirsiniz. Işıklandırılması ve güneş ışığını çok sevmiyorlar. Çok güneş ışığına maruz kaldığında burada olduğu gibi yapraklarda kızarma, kırmızılık oluşuyor. Daha güneş ışığından uzak, daha Dolaylı ışık aldığı yerde de burada gördüğünüz gibi yeşil yaprakları oluyor. Bunun çiçek türü bu şekilde ve çok güzel ve çok dayanıklı oluyor ve yılda 2-3 kez açabiliyor kalanşo. Bu tür de yine yılda 2 ya da 3 kez açabiliyor fakat sağlıklı bakılması ve özellikle çiçek hastalıklarına karşı korunması gerekiyor. Işıklandırmasını söylediğimiz gibi çok ağır bir yoğun ve yakıcı güneş ışığının altına koymadığınızda hem bu türü hem de bu türü balkonunuzda bir dolabın ya da güzel bir havadar bir yerde de bakabilirsiniz. Sulamasına geldiğimizde ise arkadaşlar söylediğim gibi bu türde unlu bit çok çabuk geliştiği için toprağı iyice kuruduktan sonra bu türü sulayabilirsiniz. Şöyle parmağınızla toprağı kontrol ediyorsunuz. Bu şekilde ıslaklık, nem varsa kalanşoyu sulamıyorsunuz. İyice toprağın şurada olduğu gibi bu şekilde kurumasını bekliyorsunuz. Kuruduktan sonra da çiçeğinizi sulayabilirsiniz. Kalanşolar şöyle iri ve geniş büyük yapraklarını alıp şöyle kök kısmından şu yaprağın, şurada göstereyim size. Şu yaprağın kök kısmı, şu ince uzun olan kısmı uzun olarak koparıp suda bekleterek, süngerde bekleterek ya da direkt toprağa dikerek de çoğaltabilirsiniz. Ben çok yaptım. Çok çabuk çoğalıyor. Bununla ilgili videolar da var. Çok güzel yapraklarından çok harika güzel bir şekilde çok güzel bir dizayn oluşturmuştum. Arada bir yapraklarının benim yaptığım gibi bütün kalanşo çiçeklerinizde olduğu gibi bunlarda da olduğu gibi şöyle arada bir şu yaprakların üzerindeki tozları temiz bir pamukla alarak, bu içeride olduğu için daha temiz ve daha bakımlı. Çünkü toza daha fazla maruz kalmıyor. Bu dışarıda olduğu için daha fazla toza maruz kaldığı için onun yaprakları daha tozlu. Şimdi burada göstereceğim gibi şöyle fazla büyük ve iri yaprak açmışsa bunun artık ve şeye faydası olmuyor. Çiçeğe faydası olmuyor. Şöyle kök kısmından bitkiyi incitmeden, şöyle kök kısmından bitkiyi incitmeden bu yaprakları alıp direkt nemli bir toprağa diktiğinizde çok çabuk çoğalıyor. Ben bunu zaten bu kalanşomu dışarıda bulmuştum. Yapraklı ve çok küçük bir fidesi vardı. Getirdim, bonsai yaptım. Ağaç oldu. Çok güzel oldu. Hatta isteyenlere de vermiştim. Şöyle şu hasta ya da yaşlanmış yapraklarını alırsanız hem bitkinin sağlığını korumuş oluyorsunuz, desteklemiş oluyorsunuz. Hem de bitkiye fazla yük olmasına engel olursunuz. Bakın şurada da var. Şöyle Artık yaşlanmış ve sıcaktan etkilenmiş bir yaprak. Fakat söylediğim gibi bu şekilde bile toprağa diktiğinizde köklerinden şöyle fidanlar, fideler ve çiçekler açıyor ve çok güzel büyüyor. Benim şu anda bu saksısının değişmesi gerekiyor. Büyük bir saksıya geçirmem lazım. Şu an elimde saksı yok. Sadece şu anda size bakımını anlatacağım. Daha sonra saksıya geçireceğim. Şöyle söylediğim gibi bakın yapraklarını. Bu dışarıda olduğu için götürüp toprağı çok kuruysa musluğun önünde, duşun altında da yıkayabilirsiniz. Ya da zamanınız varsa çok güzel bir terapi de oluyor insana. Böyle tek tek yapraklarını silerek, ona sevginizi göstererek çiçeğinizin büyümesini de ve temizliğini, bakımını da yapmış olursunuz. Hemen yaprak temizliği yaptığımızda bakın çiçeğin hemen, saksı biraz eskimiş. Çiçeğin hemen yaprakları ve görüntüsü değişiyor. Ben şimdi buna bir büyük boy saksı alıp bunu daha büyük ve daha kalanşo uzayıp şöyle uzayıp şöyle göstereyim. Ağaç şeklinde bir kök oluşturduğu için bakın bunu daha uzun ve derin bir saksıya dikeceğim ki çok daha güçlü kökler oluşturabilsin. Daha sonra da yine bakımına balkonumda çok aşırı güneşe maruz kalmayacak bir yerde konumlandırarak bakımına devam edeceğim ve böylece güzel çiçeklerine sevmeye ve onlarla güzel zaman geçirmeye devam edeceğim. Sulamasına, yaprak temizliğine ve hastalıklarına karşı dikkatli olursanız kalanşo çiçekleriniz çok uzun süre evinizde size harika bu görüntüleri verecektir. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden tüm abone olan, paylaşan, beğenen ve arkadaşlarına tavsiye eden tüm ve güzel yorumlar bırakan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.